Ben abi kafaya koydum. Ben bir tane şey alacağım kendime. Yat.
Yat mı?
Aynen öyle.
Oğlum araç takası diyor. Ver A5'i al bunu amına koyayım.
Elimine.
Öyle mi?
Tabii yat konusunun kaşarı o. Çok ciddiyim.
Vallahi yat alalım abi bir tane ya. Bu
Ama yat ne biliyor musun?
Abi.
Bakımı falan filan.
Yani şimdi o konuda çok entuziyast değilsen hiç yani çok para harcayıp hiç gitmeyeceğin bir
Ya abi sana bir şey söyleyeceğim şimdi güleceksin.
Olacak senin. Evet buyurun.
Liman parası falan da dedi.
Eray'la çok yakın arkadaşımızın bir doğum gününe gittik ve bu yarım saat sonra gene böyle büyük bir yatta oldu. Kusmaya falan başladı. Böyle.
Gerizekalı ne alakası var şu an onun?
Ve yat istiyor bu çocuk, öyle söyleyeyim. Ya yatım olsun. TV'ye yatım var yazmak istiyor bu kadar. Binmek istemiyor.
Haplarım var o. Haplarım var ne ya? Hapları var bunun.
Ne? Şey, hapları mı var?
Bulantı şey için.
Yani alabilirsin tabii. Bazı haplar var.
Haplarım var da biraz harbi beyler. Kusura bakmayın yanlış şeyleri çekmesin. Deniz tutuyor seni, hap kurtarır mı amına koyayım? Ya Melih sen çok şey biliyorsun gibi ha. Yatın adına mı bakayım?
Abi şöyle.
Nerede ya?
Yatın göt tarafında yazmıyor mu
Ahmet abiyle beraber gidin özel jete ortak girin.
abi harbi ya.
Yani yatta şöyle bir sorun var. Yatta şöyle bir sorun var abi. Onun bir park parası var.
Evet o çok pahalıymış ya.
Bilmem neyi var. Bir de marinalarda hep şöyle oluyor. Başına bir şey geldiği zaman kendin tamirci getiremiyorsun. Marinanın anlaştığı tamirci var. O geliyor yapıyor. Bir kösüyor sana. Bir
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi bu ne bu?
Yani,
Yat aldığın zaman sikmeye adam mı arıyorlar? Ben onu anlamadım yani ya.
Ama işte yat alan adam o sikilmeyi hissetmeyecek seviyede olması lazım. Anladın mı?
Ha, doğru diyorsun.
Espri orada.
Çerez
Onu hissediyorsan zaten sen yat almalık biri değilmişsindir.
Doğru diyorsun. Ne kadar yaktı öne ya.
Sen yat mı alacaksın?
Ya öyle bir şey dedik, alalım dedik ya ortak.
Kanka sen nasıl yat alacaksın? Sen en son gittiğimiz gezide kustun ya kanka. Ne yat alacaksın ya? Git
Ağzına sakız olmuş bak var ya. Oğlum var ya hepiniz
ağzına sakız değil bu. Hayır bu sakızla alakası yok. Oğlum kustun işte yani binemeyeceksin yani süremeyeceksin, dolaşamayacaksın bir şey niye alasın ki?
Tamam kardeşim kusura bakma. ben
Tamam, aç. Kardeşim bak ben yatırım olarak alacaksan çok mantıklı. Günün birinde satacağım edeceğim diyorsan
Kanka bir şey Bu adam
al. yatırımlık yat olmaz abi. Ya yatırımlık alıyorsan alıp kenara çekmen lazım ama onda bile bir bakımı var. Yani
abi onu kullanmazlar mı ya? Kıyıda köşede öyle eventlerdir.
Değil abi ya.
Bütün eventlerin hepsini yollasınlar. İşte ben gecenin vakti bir şarap içeceğim. Biraz uzaklaşacağım sayın hacılar falan deyip de yollasın abi. Gecelik 20 bin, 30 bin, 40 bin amına koyayım. Hadi gitsinler.
O limanın kiralama parası yattan daha fazla.
Merhaba sayın Sektöründeki bir adam geldi galiba.
öyle şeyler de var.
Ben biliyorum bu işleri.
Aa, Adil geldi.
Abi bu adam ortamlarda yatım yok demesin mi
Harbiden öyle bak.
Bu makarayı Deli Mine'ye soracaksın.
ya? Yatım var desin.
Onda çok güzel vardı bir tanesi yatı falan vardı.
Evet ben dedim. Evet.
Ne dedin?
Evet evet. Abi peki uçakçı tanıdık var mı sende Ahmet abi?
O işte onlar çok iyi.
Hani uçak falan.
Bak uçakta da sorun uçurmak.
Heh. Hep de bir sorun ya.
Dur ah, şuraya geleyim, şunu da şuna atayım ha.
Aldın uçağı A noktasından B noktasına giderken abi işte benzini koyan adam, bakımını yapan adam, indiği şeyin havalimanına göre onun tax'leri oluyor, bilmem neleri oluyor, onu bilmem ne yani sen kimsin lan?
Evet.
Ha?
Tamam almıyorum ya.
Sen Taylor Swift misin amına koyayım?
Vallahi hiçbir şey almıyorum.
Sıçmaya uçakla gidiyor ya Taylor Swift.
Seçimi <chuckles>
Ciddi mi bu?
Evet.
kaçtı?
Evet.
13 millik mesafeye uçakla gitmiş sanırım.
<laughs> Bu info ne amına koyayım?
Evet, 13 mil mi
Dünyanın
Bu infoyu
ne?
en kısa
nereden aldın?
Çok kısa uçuşları var abi Taylor Swift'in. İnanılmaz kısa uçuyor.
bir de böyle karbondioksit falan filan bir şeyler
Çok ciddiyim.
Ben size şöyle bir şey daha söyleyeyim mi arkadaşlar?
ajitasyon yapıyor kadın.
Aa bak chatte bir tane benim kaptanım var istiyorsan. Pilot. Charlie Alpha November bizim Can pilot. Ayarlayayım anlatsın sana.
Ha sizin chatte iyi adam var mı? Bizde de bir tane diş hekim var abi. Hani biz de öyle bir karşılık verelim bari. Adamın chatte kaptan var amına koyayım. Bizde var mı? Gençler.
Bizde deriniz.
Bize deriniz, bizde.
Bizde
Şey vardı en son harbi. Çok moralim bozuldu ya. Bu kicip de zaten düştü amına koyayım. Abi sakın geçme ha. Sakın bak.
Vallahi nereye düştü?
Sakın. Sakın sakın. Bak sakın.
Son bir ayı bana atman lazım moruk. Karşılaştırma yapacağım.
Yayından sonra atacağım sana.
Yo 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 ben biliyorum.
Ben sana bir data yapayım.
Tamam bir datayı ben sana çıkartayım. Sen ona göre geçip geçmeye karar ver.
Massaka'ya dönüştü.
Ben sonra bir data.
Ben sana güzel bir data sheet çıkarayım oradan. Battık mı? Bittik mi?
Şöyle söyleyeyim.
Ahmet abi ben sana söyleyeyim mi?
Bir seneye kapanıyoruz hocam. Öyle söyleyeyim ben size.
Yayıncılık olayı bitti mi?
Yayıncılık bence son bu kickle arkadaşlar bitecek ve ondan sonra ha görürsün.
Amına koyayım 3 senedir aynı muhabbet bitecek bitecek bir bitmedi.
Tamam görürsün.
3 4 senedir bitmedi.
Ha görürsün.
Yayıncılık bitecek, orası bitecek, burası bitecek.
Sen görürsün abi. Ben sadece bitti diyorum bu kadar. Daha başka bir şey söylemiyorum.
Baba 6 senedir geçen sene bitecek dediniz, tamam mı? Ondan önceki sene de bitecek dediniz, yine bitmedi.
Bu sefer kesin bitiyor.
Bitmiyor abi.
Ben 14 yıldır yapıyorum
Abiciğim niye bitiyor?
İçeriden bilgi mi bu?
Abi
amına koyayım.
Abi son.
bu adam niye bitmedi amına koyayım?
<laughs> Son 16 sene bak 16'da finish son.
Aha ikinciymişiz biz.
Tabii.
Güzel.
Ama şöyle bir sorun var.
Heh.
Ben hiç bu paraları kazanamadım.
Nasıl?
Nasıl?
Bende para yok.
Doğru, doğru. Şimdi aklıma geldi. Bu adam çok siyasi bir kimliği olduğu için.
Abi sen konsol oyun gibi oldun.
Evet doğru.
Sende de sürekli bir nakit yok bir para. Sen ne yapıyorsun abi bu paraya? Ayıptır sorması ya.
Abi bizde droplar şeyler yok.
Ha.
<laughs>
Konuşturma beni.
Bizim abi bizim yayıncılar olarak ortak bir işe girmemiz lazım.
Yapma yani.
Bunun sonu böyle oluyor. Ben öyle düşünüyorum.
Tavukçu açıyorum işte.
Bir gece batacağız da yayın açacak diye çok korkuyorum amına koyayım ya.
Abi bir şey değil mi? Bak bu neyse çok yanlış konuşmak da istemiyorum ama herkes yaptı bir şeyler yani, anladın mı? Ben hiçbir trene binmediğim için öyle kaldım yani.
Ben de geç Ya.
Öyle oldu.
Abi bir de inmiyorlar amına koyayım ya.
Sponsor treni de olmadı.
Hey ya abi biz ondan yararlanamadık bak ya.
Bak ya alttan alttan trenler diyor yapıştırıyor bak bak.
Abi şimdi bak sponsor treni.
Bak.
Bunlar ayıp şeyler değil canım. Sponsor treni güzel bir tren.
Bıyık altından altından gülüyor ya.
Abi evet gelmiyor.
Bıyık altından altından gülüyor bak.
Spons gelmedi iş bana.
Ya bak yapma şunu.
Bak ya.
Abi
Bu saatte bak
Ben de diyorum bu adam ne diyor ya.
yalan söyleme, reddediyor.
Bak ne diyor yine ya.
Bak oturuyorsun.
Bana hiç- Bak.
PUBG Mobile'ını izle bak. <laughs> Karıştırma ortalığı. Bak ne güzel gidiyor işte adamlar buraya el bombası atıyor.
Bana hiç adamlar öldü amına koyayım, elendi.
Bak yapma.
Spons diye bana hiç yatmadı para ByNoGame'den.
Ben de diyorum bu adamla bir ortak şeyde izliyorum. Sponsorluk gelmiyor diyorum. Adam yine bir şey yapıyor.
Ben yeni anladım.
Ben de yeni anladım ya.
Gelin şirket kuralım.
Kanka ben yeni anladım.
Ben yok arsa alacağım beyler. Kusura bakmayın. Ben yok. Ben bir şey yapmam lazım.
Nvidia GeForce gelmiyor. Kimse gelmiyor abi.
Harbiden ya.
Zaten GeForce gelmediği için kötüledik. Yarrak gibi hizmet verdikleri için değil ha. Gelseler kötülemezdik kardeşim. Hiç yani Türk kullanıcıyı it yerine koymasıyla alakası yok verdiğimiz tepkinin yani.
Harbiden bir gelseydi biz de yapsaydık chat. Az bir şey olurdu ya. Herkes yapıyor amına koyayım.
Eray, Ahmet abi bizim şirkete şey olsun, ortak olsun.
Ne şirketi ya?
Ne şirketi la?
Oyun.
Oyun. Adamın oyun şirketi kuruyoruz, adamın haberi yok. Amına koyayım.
Helal öyle bir şey kuruyorduk değil mi?
<laughs> Sen var ya.
Abi oyun çıkartacağız he.
Sana treni soksak sen yine o treni kaçırırsın Eray bak.
Yo,
Öyle bir vibe verdin bana.
Ahmet abinin ne var?
Siz çıkartın.
Ne biçim konuşuyorlar bunlar senle Eray? Buranın alfası sen değil misin ya?
Ya gençler eğlensin abi. Bırak yayında. Sonra yayından sonra sikiyoruz bunları ya.
Oğlum bu lakırtılar ne böyle? Bu nedir oğlum? Tren sokuyor falan sana.
Abi hak ediyor ama.
Hayırdır lan?
Beyler.
Hak ediyor.
Yaptığınız ayıp ha. Burada bir yani abime karşı beni böyle gelip laf atmanız büyük ayıptır beyler.
Yani şu an taşşak meselesi oldum benim gözümde Eray.
Harbi bu. Şimdi Ahmet abi sağda solda şey demeyecek mi? Bu Eray'ı götten sikiyorlar demeyecek mi yarın bir gün? Ayıp lan.
Taşşak Eray.
Aa bak ne diyor bak.
Ben götten sikiyorum demedim ki.
Masaya ağırlığımı koyma vakti.
Eray bilmiyorum. Bu masaya vurma vakti burada biraz ya.
Bana da öyle geliyor artık ya.
Peki total böyle bir zaman verecek olsam bu ekip ne zaman
Ya Eray mesela masaya vurdun diyelim.
Takma kafana, takma kafana.
dağılır diyorsun peki hocam?
Zaferin küçüğü büyüğü olmaz.
Ya sizde çok insan var ya.
Zafer zaferdir.
30 kişiyiz abi.
30 az.
Ama şöyle bir şey var. Yani IQ ortalamasını aşağı çok çeken insan olduğu için plan kurup dağılma ihtimalleri azalıyor.
Bence de ya biz ondan kavga etmiyoruz bence.
Eray bak nasıl mutlu oldu bunu. Güzel güzel.
Yani hani böyle hafif böyle 100 IQ'ya yaklaşan birileri olsa birileri böyle bir katakulli bir şey yapacak da yetmiyor. Sıkıntı oluyor. O yüzden bu ekip dağılmaz gibi.
Dur bakalım. Dur bakalım bizim harbi drama ne zaman olacak? Ben de onu bekliyorum ya. Yarın bir gün şey diyecek Dızcı.
Ben de onu bekliyorum ya.
Abi ben bu ekiple mobbing uygulanıyorum.
Ya çıksa çıksa burada kanka yani en fazla Rasta evi raidleyen en bak Rasta kavga çıkar. En son dağılırsa bu ekip Rasta dağılır. Başka hiçbir yerde bilmiyorum.
Abi sen yayından sonra insanları 5 saat kenara çekip sövmüyor musun?
Ben öyle bir adamım.
Abi ya.
Yok ya onu
Yapıyor bu arada abi.
Ne zaman
O da öyle bir adam.
Ne zaman yaptım ben kanka? Dızcı konusu bak <laughs> yarrağı yedik başladık amına koyayım.
<laughs> Bu yayında her şey konuşulsun.
Beyler Ahmet abinin oyununa gelmeyin bak dayatmaya çalışıyor düşmeyin.
Bir kere konuşulsun bitsin. Bir kere tek bir sefer konuşulsun.
Ben o benim içeriğim var ya konuşalım eşat atalım. Ben orada bir yapayım bunu beyler. Bir ekiple bir yüzleşelim ama önce Ahmet abi konuk olacak.
Oğlum çok iyi içerik lan.
Değil mi?
Ben isim hakkını aldım bu arada.
Konuşalım headshot atalım.
Yapmıyorum.
Yeni bu. Bu arada kimse yapmadı bunu daha önce.
Bunu alalım. Adam hala diyor ki bak sahibinden açtım. Adam geldi diyor ki temiz Tiguan satılıktır diyor. Baba siktir git gözünü seveyim ya. Kaç para senin araba? Onu da söyle bakayım bir. Kaça bırakıyorsun?
Tiguan'ı mı?
Ha adam Tiguan ne ya? Tiguan satıyormuş.
Güven.
Tiguan.
Ahmet abi dönerci ne oldu ya?
Dönerci ne ya? Adam öyle bir şey demedi ki. Tavukçu dedi amına koyayım.
Döner yani gün sonunda değil mi abi?
Hayır tavuk.
Değil oğlum.
Arada geğirdi.
Allah Allah. Kızarmış tavuk oğlum bu.
Maydanoz döneri alıyormuş abi.
Vallahi ben yerim ya.
Maydanoz döner yatırım olayı ya burası.
Maydanoz dönerin isim hakkını almak ne kadarmış gördünüz mü? 3,5 milyon mu ne? TL.
Bir franchise açmak.
Aynen.
100 bin dolar yani.
Mesela Komagene 700 bin liraymış.
3,5 milyon TL verip bir de şey mi oluyor?
Ben bu bilgiyi niye biliyorsam.
Kaç tane alabiliyorsun o zaman?
1000 tane Komagene açar ya Eray.
İşte ne kadar...
Sen kaç tane açabiliyorsun?
2.
Yalan söyleme. İki açmazsın sen.
2 tane Komagene.
Bushido'nun parayı yediğini düşün ama. Bütün tişörtleri yediğini düşün.
Ama ben
Basmıyorsun kontrol.
Komagene açmam. Ben orada Al Bayram mı ne, o adamı daha başarılı buluyorum. Fotoğrafı oluyor her yerde. En azından kimden yediğini biliyorsun.
Ömer miydi abi? Abi.
Aa ben çiğ köfte piyasasına o kadar hakim değilim ha. Bende bir O Ses ve Komagene var. O adam bilmiyorum mesela ben.
Yo, neydi onun adı?
Ömer abi Ömer.
Ömer Albayrak mıydı?
Ömer
Ömer Aybak, Aybak,
Öyle bir şey.
Aybak abi.
Ömer Aybak. Ha.
Ay bak ay bak.
En azından kiminkini yediğini biliyorsun bak. Ömer Aybak.
Bir garip oldu.
Meşhur Adıyaman.
Albayrak deyince ben bir harbi şey oldum ya.
Bak burada.
Abi kırtasiye çiğ köfte bin basar. Abi sen biliyor musun o piyasayı? Kırtasiye çiğ köfte kim ya?
Bak her yerde fotoğrafı var, diyor ki bu fotoğrafın olmadığı yerlerde diyor orijinal şubemiz değildir diyor.
Kırtasiye artı çiğ köfte.
Ömer Albayrak mı demiştin?
Aybak, Aybak.
Bu arada Susurluk'ta da
Aybak.
Ay bak ay bak.
vardı bu. Ben buradan yiyordum.
Kardeşim bak bu fotoğraf yok ya. Bak yazıyor orada bak.
Evet gördüm.
Resmin altında yazıyor. Bu resmin olmadığı yerler şubemiz değildir.
Bence Türkiye'deki en ünlü 5 insandan biridir bu.
<laughs> Türkiye'de.
Ömer Aybak.
Ömer Ayba herkes tanıyordur.
Abi,
Ömer Aybak. Olay bu. Bayilikler veriyoruz.
Ahmet abi senin fotoğrafın olacak mı böyle?
Uzan gibi adam.
Bak şu şekilde.
Maserati çiğ köfte ne?
Maserati.
Fotoğraf bu şekilde.
Yani adam diyor ki Maserati'si olan çiğ köfteci diyor yani. Adamı niye böyle aşağılamışlar? Adamın kaç tane yeri varsa niye Maserati'si olmasın ya?
Çok konuştuk, canım çekti ya.
Bizim ülkedeki habercilik de bir garip amına koyayım ha.
34 Ömer Aybak 565.
Eray bu abinin lafı şey hatta fotoğrafımızın olmadığı yerler gerçek şubemiz değil.
La oğlum dedi ya adam biraz önce.
Söyledik ya az önce.
Öyle mi?
Ben tam o sırada odaya
Öyle bir şey mi var?
B12.
Geldi bilir kişi.
<laughs> Ya Sayın Ajdar.
Merhaba ben Gözlüklü Şirin.
Aslında abi biz kimden... Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Mesaj geldi amına koyayım.
Gel ya gel buradan repo gel.
Ha. CZN Burak yerine ortak olmak lazım aslında. Bir de oraya şey alacaktık abi. Bu şey var ya, Nusret'e benzeyen
CZN Burak'a ortak olup kıçına
Selamünaleyküm.
Nusret Ali.
tekme atacaksın.
Nusret'e benzeyen cüce var ya, Ali'yi de oraya koyacağız.
Selamünaleyküm.
10 numara mis.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
Kanka bu arada bu Ömer Ayben fotoğrafı olmayan yerler kendi şubesi değil ha.
Ya siktir git.
Sağ ol Barış.
Hı hı. Hı hı hı.
Kaburgacı. Abi Ahmet abi sen bak aslında tavukçunun ismini şakasız böyle Ahmet'le alakalı bir şey yapabilirsin. Ahmet böyle tam böyle esnaf adı gibi. Hani
Tavukçu Ahmet.
Değiliz kardeşim biz.
Tavukçu Ahmet.
Çiğ adam profil orijinal değil yarım kampanya.
Tavukçu Ahmet. Ondan sonra Tavuk Ahmet olabilir mesela.
Konuş tavuk. Tavuk Ahmet ne ya?
Oğlum olabilir olabilir.
Ahmet.
Ahmet Usta. Mesela Eray olabilir mi? Tavukçu Eray ne amına koyayım?
Ya bak o <laughs> Bak o. Ben bunu çalıştırırım. Günde bir kere de saldırırım dedi eleman açtı. Bak açtı yine. Bak Ali açtı.
Ben bunu bir kere döverim ya.
Ya ama niye ya? Adam işini yapıyor ya.
Abi
Döverim abi.
Ama adam işini yapıyor.
Barış Biran'ın ev ilanını bulduk. Haberin olsun.
Açık mı hala abi ilanı?
Açık. Ha, şu an ekranımda. Dur vereyim sana da ekran. Ha, var mı zaten?
Var.
Bunu nereden buldunuz lan?
Şunu var ya. Bunu var ya bir döverim.
Ya bak.
Oğlum bu 120...
Eray Barış Biran'ın gölgesine baksana, patladım ama.
Lan bu Barış Biran mı? Salak mısın?
Bana abi.
Barış Biran değil mi? Kollar.
Benziyor aslında gölgesi bu arada.
Benziyor da.
Harbiden o ya.
Oğlum o kollar kısa, gövde yuvarlak. <laughs> Barış Biran.
Eve bak abi ya. Abi o abi öldürüyor beni, gebertiyor. Bak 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 adadaki duvardan çekilen üçlü. Ya abi.
Bir sonraki fotoğraf. Ha.
Öleceğim ya.
5 dakikada Minecraft'ta yaparım.
Abi bu yatak şey gibi. Oğlum gerçekten bak hani şey gibi ya, Minecraft evi gibi lan bak. Giriyorsun kuruyorsun gibi.
Yatak çok üvey duruyor ya.
Evet abi.
Her şey o kadar kötü ki.
Mesela yatak ortalanmamış ve bomboş. Boş bir ev.
Yatak niye aşağıda bir de? Onun olayı ne?
Aa abi giyinme odası iyiymiş bak. Şimdi kimse bunu inkar edemez.
Lan kıyafet yok.
Giyinme odasında cam olmaz ki.
Öyle mi oluyor? Biz ne bilelim abi.
İzler oğlum.
E tabii ki pencere olmaz. Yani bizim evde vardı mesela. Şeyle kapattık onu. Ama biz sonradan giyinme odası yaptık bir tane odayı. Sen sıfırdan ev yapıyorsun. Giyinme odasına niye cam koydun Kingo? Aydınlanma olmaz giyinme odasında dışarıdan.
Aha buradaymış lan.
Giysilerini eskitir. Giysilerini eskitir.
Abi ev bir şey garip.
Merdiven çok kötü değil miydi?
Aha.
Aa, bu oda şey değil mi lan?
Spor salonuna bak.
Ya yedim babam.
Yalnız oda.
Kim görecek? O görmekten ötürü değil ya.
Eray bir geri gelsene.
Giysilerini eskitir. Giysileri karanlık bir yerde saklamanın bir sebebi var.
Makine ne makinesi?
Bu game alanına benziyor mu?
Ya bu adam her şeyi biliyor ya.
Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Ne yapıyorsun be ya? İyi misin be Ahmet be?
Ne oluyor lan?
Bu Barış'ın babası Ahmet abi.
Ahmet. Evet, seni gidi yaramaz seni.
Şok oldum. Ben Green Box zannettim. Volkan abi zannettim ben. Dedim ne alaka amına koyayım.
Bu kim lan?
Barış'ın babası ya.
Kim bu?
Kamera versene Barış.
Kamera babam gitti ki şey dedi. Ahmet seni gidi seni ne yapıyorsun bakayım Ahmet dedi.
Baban mı o?
<laughs> Evet.
Neden?
Ya bu ne demek ya? Ne demek baban ne?
Neden ne ya?
Babam abi yani babam olamaz mı?
Neden ne demek ya?
Nasıl neden baban?
Beni niye tanıyor oğlum baban?
Abi niye tanımasın ya?
Abi ben seni seviyorum. Babam da seni seviyor.
Bu arada benim peder de biliyor seni,
Kaç yaşında?
Babam 50 küsür.
haberin olsun ha.
50 60'a dayadı.
Ne iş yapıyor?
Marangoz.
Bu yaşa getirdi seni.
Evet.
Pişman mı bu durumdan?
Hiç pişman değil. Eve bakıyorum abi ben.
Nasıl bakıyorsun?
İşte böyle yayıncılık mayıncılık bilgisayardan kalkarsan ananı sikerim diyor. GCIP güzel getiriyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu bir şey söyleyeyim. Gerçek anlamda mı söyle bana <laughs> şimdi bak. Ayıp.
Hayır.
Biraz yanlış mı konuşuyorsun bak.
Ananı zaten diye düşünüyorum.
Adam.
Bak böyle cümleler kurma babacım ya.
Bir şey diyeceğim. Sen para mı kazanıyorsun?
Barış para kazanıyor maalesef.
Yok abi, yok abi para aklıyor, yalan söylüyor ya sana.
Abi niye şaşırdın ki?
Oğlum
Ne kaç izleniyorsun ki?
Abi açmıyorum 2 haftadır ama.
Abi ben sana şöyle söyleyeyim. Bak 30 tane yayıncı var. Şey ekipte 30 tane kişi var. 20'si yayın açıyor. Ben bunları diyorum ki bir sisteme oturtayım diyorum. Ne diyorsun?
Abi şöyle kim açtığında kim kapatacak? Onları ayarla.
Abi
Ama bu amına koduklarım 10 kişi giriyor yayına öğlen saati ya.
Abi o sistem yok. Ben mesela bir iki haftadır açmıyorum.
En çok Rahmi'yi kasın.